Bununla mı gideceğiz?
Ne oldu, beğendiremedik mi?
Ya gece gece tehlikeli değil mi?
Hem vermez ki adam bu saatte.
Sen sessiz ol, ben çözeceğim. Tut şu elini. Ses çıkarma. Adam Elazığlı. Elazığlı'dan başkasına uyuz oluyor.
E sana?
Beni Elazığlı sanıyor.
Ne biçim adamsın sen ya?
Ne diyorsun Gakko?
Ne edem kardeş? Fıstık atıp gezeyim.
Oo, keyfim öşe değilsin.
Çok şükür çalışıyız. Bak görüyorum sen de çalışırsan, bir şeyler kazanırsan. Paran yığ kardeş.
Görünce kızın içi gitti. Bir tur attıran mı kardeş?
Sevinme yenge.
Sevim ha.
Ya dengeli çek dengeli. Bir onu bir bunu çekiyorsun. Senin var ya bu yaşa kadar hayatta kalman mucize.
Kızım çekiyoruz işte, daha ne yapalım?
Görmüyor musun? Kayığın burnu düz durmuyor. O kas çıkaran haplarla mı yaptın sen bu kadar kası?
<laughs> Full organik bir yapıtım kızım ben. Ne tuhaf ya. Kız kafası diye bir şey var.
O ne?
Alara da aynı şeyi söylemişti bana.
Arkadaşlar. Bu başka. Yani iki tane itilaflı arsa al. Sonra dön Faryalı delisinin otelini al. Yani kusura bakmayın. Yani mütevazı olamayacağım.
Evet beyler, Cahit Bey haklı. Yapılan az buz iş değil. Biz de kurul olarak herhalde hemfikiriz. Gereken krediyi vereceğiz.
Ay, ay içimde arı var. İçimde arı var. İçimde arı var. Ay, İçimde arı var. Alerjim var. Ay, alerjim var.
Durun bir dakika.
Durun ne olur.
Bir dakika, nerede?
Ay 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 Alerjim var diyorum.
Nerede?
Bir dakika, bir dakika. Orada işte fısıldıyor.
Nerede?
Allah soktu.
Afiyet olsun Gönenç Bey. Bir dakikanızı alabilir miyim sadece?
Cahit, bu sabahki çocuk değil mi?
Nereden çıktın sen?
Ben dedemin oteli hakkında destek istemeye geldim sizden.
Hangi otelmiş o?
Yani Faryalı'nın oteli diye de bilinir.
Bir dakika ya. Sen Faryalı'nın nesisin?
Ben Evren Ergüven'le Yıldız Ergüven'in oğluyum.
Hadi alma vaktimizi.
Benim anlamadığım bir şey var Cahit. Sen oteli aldım diyorsun. Bu çocuk başka bir şey söylüyor.
Ya çocuk işte. Ben annesi babasıyla anlaştım. Haberi yok.
Ya yok öyle bir şey Gönenç Bey. Otelin satışı kesin değil. Yani biz orayı işletmek istiyoruz çünkü. Ama bir takım zorluklarımız var.
Baban ne yaptıysa kendine yaptı.
Bir dakika Cahit, anlamadım. Biz yanlış bilgilerle mi iş yapıyoruz burada?
Ya çoluk çocuk işte. Allah aşkına. İş konuşuyoruz burada. Hadi oğlum.
Cahit Bey, biz zaten sizinle sabah akşam sürekli görüşüyoruz, konuşuyoruz. Ben kurulu açmaya geldim bu derdimi.
Bak delikanlı, bu işler böyle olmaz. Bodrum'da 1000 tane otel var ve biz hepsini çok iyi biliyoruz. Otele 20 yıldır çivi çakılmamış. Ve bizim vereceğimiz kredi pek bir işe yaramaz. Kaldı ki Cahit Bey saygın bir iş adamıdır. Aldım demişse almıştır. Bence sen ailenle görüş.
Ama...
Gönenç Bey'i duydun.
Delikanlı, cesaretini takdir etmedim değil. Keyfimize bakalım.
Faryalı haklıymış. Bunların kendilerinden başka kimseyi dinleyecek halleri kalmamış ki.
Hay senin yapacağın işe.
Ne yapıyorsun sen ya? Ha? Senin iş komedi üzerine falan mı? Evlere falan da geliyorsundur.
Sandaldan uzaklaşmadan kelebek, ateş gidip getirsenize.
Sen ne geliyorsun? Ne karışıyorsun benim işlerime? Hı?
Yardım etmek için.
Su benim bir planım var diyorsan vardır değil mi? Niye karışıyorsun benim işlerime?
Ben de babam için bir şey yapmak istiyorum. Ya evde eli kolu bağlı otururken ben ne hissediyorum sen biliyor musun?
İlgilenmiyorum Su. Sürekli ne hissettiğinden bahsediyorsun ya. Bütün dünya işi gücü bırakacak, senin ne hissettiğinle mi ilgilenecek? Ha? Takmışsın tırtıl da peşine. Sanki bir işe yarayacakmışsınız gibi. Nereye?
Elimi yüzümü yıkayacağım, sana ne?
Bu taraftan Güneş. Teşekkürler.
Cahit bizi boğacak.
Ticaret bu. Baban da kendini boğdurtmasaydı.
Siz hep sizin gibi adamlara mı destek çıkarsınız? Heh?
Sizin gibi adamlar derken?
Annesinden şanslı da onlar.
Vay, ne çabuk geldin ezilenler muhabbetine. Daha düne kadar gemilerde parti veriyordun.
O zamanlar anlamıyordum kim şanslı kim değil. Ama kaybettiklerimi kazanmaya çalıştıkça sizin gibi adamların zarının niye hep düşeş geldiğini anladım.
Ezbere konuşma. Ben ne yaptıysam tırnaklarımla kazarak yaptım. Her sabah 6'da başlıyorum işe. Senin orada nasıl görünüyor bilmiyorum ama ben buraya vazgeçmeyerek geldim.
Ben de vazgeçmeyeceğim.
İyi, göreyim seni. Çekil şimdi.